Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyet sembollerini sizlere tanıtacağız. Ee, hemen başlayalım. Bakalım Osmanlı Devleti'nde padişahlar e, kendi hakimiyetlerini tescil ettirmek için hangi sembolleri kullanıyorlarmış. Otağ yani çadır, saray, e, tabl yani resmi bando, dördüncü tuğ, beşinci arkadaşlar tuğra, altı biat yani bağımlılık yemini, yedi para bastırma, sekiz hutbe okutma, dokuz saltanat kayığı, on yüzük, on bir tras yani elbise, on iki hilat yani hediye paketi, on üç cuma selamlığı, on dört kılıç alayı, on beş çetr yani şemsiye, on altı menşur halife onayı, on yedi ferman ve berat, on sekiz cülus dağıtımı, on dokuz üniforma, yirmi ünvan. Evet, bunlar Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahın, padişahların ya da sultanların kullanmış oldukları hakimiyet sembolleridir. Bir sonraki videomuzda sizlerle beraber olacağız. Hangi konuyu istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Video olarak sizlere derhal döneceğiz. Hoşça kalın, başarılar diliyoruz.